Selam canlarım, bugün yeni hesabıma kutu açacağız, Supercell tazminat getirmiş. Arkadaşlar size ne çıktı yoruma yazın. Aha bir şey geldi. Yan hesabımda yok ki. Hay ananı. Hadi bakalım sıra diğer kutularda. Hadi bismillah. Hay senin.
Bruh. Bruh.
Lan yeter. Neyse en azından Emz birinci de çıkardık. Abone olmayı unutmayın canlarım.